Evet, çeşitli videolar farkıyla boyadığımız duvarların kestirmesini alma. Evet. Dümdüz çizip hiç sağa sola şöyle görüyorsunuz kaydırmadan vuruyoruz. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Çeşitli videolar farkıyla. Evet. Kestirme almaya devam. Evet. Evet arkadaşlar. Herkesin rahatlıkla boyayabileceği ama bazen de tabi tadilat tamirat da eziyet gerektiriyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hepsi çeşitli videolar farkıyla. Devam ediyoruz. Evet. Gecenin bu saatlerinde arkadaşlar devam. Düz çiziyoruz arkadaşlar. Ondan sonra boyasını atıyoruz. Boya tavanda gördüğünüz gibi arkadaşlar ip gibi olması lazım. İp. Şöyle. Boya tavanda arkadaşlar ip gibi olması lazım. Onu söyleyeyim. Tabii bir de şeyimizi zapt edebilsek iyi olacak ama telefonumuzu zapt edemiyoruz ki. Evet. Şöyle kestirmemizi aldıktan sonra evet görüyorsunuz ip gibi çekiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra boyasını atıyoruz. Gecenin bu saatinde boya yapıyoruz. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Gecenin bu saatinde evet boya atıyoruz. Tere bakın arkadaşlar, tere. Tere bakın. Çalışmanın faydaları. Çalışmak lazım. Çalışmadan olmuyor. Evet arkadaşlar, bu evi komple bitirmiş olduk. Tabi boya yaparken göstermedim ama ruloyu her zaman arkadaşlar yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı, sağ sol değil, yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı vurmanız lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar terim de maşallah. Gördüğünüz gibi duvarlar görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yemyeşil bir duvar vardı. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Duvarlarımız bu şekilde. Sıvaladığımız yerler olmuştu arkadaşlar. Dökülmüştü. Sıvasını çektik işte. Sonra sulu süngerle düzeltmiştik. Astarını atıp boya atmıştık. Tavan boyarken göstermiştik. İşte kestirmeleri de görüyorsunuz arkadaşlar. İnşallah doğru gösteriyorumdur. Kestirmeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Evimiz komple arkadaşlar. Nasipse boyamış olduk. Evet. İnsanın elinden arkadaşlar her türlü iş gelmesi lazım. Her türlü iş gelmesi lazım arkadaşlar. Tek fonksiyonlu değil. Çok fonksiyonlu olmanız lazım. Çok fonksiyonlu. Tek fonksiyon pek işe yaramıyor. Tadilat, tamirat, arıza giderme, hepsini yapmanız lazım arkadaşlar. Hepsini bilmeniz lazım. Zor değil. Videolarımdan da gördüğünüz gibi Allah nasip ederse hepsini yapıyoruz. Çok şükür. Daha başarısız olduğum bir videom, buna benzeri bir şeyim yok. Bilmiyorum, bence övünmesi gereken bir durum. Onlarca videom var ama başarısız olduğum bir videom yok. Dolayısıyla kendini yetiştirmek çok önemli. Allah'ın izniyle işte biz de yetiştirdik. Yani illaki bir yerde çalışıyorsunuz, başka işler yapamazsınız, yapmıyorsunuz diye bir şey yok arkadaşlar. Yaparsınız. Oradan da 3, buradan 5, buradan 2 derken anlatabiliyor muyum? Bir şekil paranız çok olur arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Maddi sıkıntı Çekmiyorsak Allah'a şükür çok işler yaptığımızdandır arkadaşlar. Hepsi alın teri. Yani alın teri. Hırsızlık bilmem, yolsuzluk bilmem, iç içmesini bilmem. Onun için tek fonksiyonlu değil, çok fonksiyonlu olun. Bence bakın alın teri bedava gelen her şey geldiği gibi gidiyor. Ama alın teri görüyor musunuz? Alın teri. Alın teriyle her şeyi alabiliyorsunuz. 300 oradan yaptığınız o işten, 500 bu yaptığınız işten, 600 bilmem nereden. O şekil o şekil para kazanırsınız arkadaşlar. İş yok diye bir şey yok. Ben ona inanmıyorum. Bir de bana göre aç olan da yok. Ben ona da inanmıyorum. Son bir aydır hiç inanmıyorum. Aç olan maç olan yok. Ona geçin. Önce çalışacaksın. Olmuyorsa açım diyeceksin. Çalışmadan açım olmaz. Ya bana göre ülkede fakir yok. Onu söyleyeyim. Bana göre yok. Ha, yok. Onu geç. Onu geç. Hepimiz fakirlikten geldik. Hangimiz zengindik ki? 90'lı yıllarda ben Kemer'de boya sandığıyla geziyordum 12 yaşında. Kemer'de. 12 yaşında boya sandığıyla geziyordum. Yani 12 yaşında çocuk ne yapabilir? Yani onun için bence işsiz yok. Çalışmamak var, çalışmamak. Çalıştınız mı para da var, pul da var. Arabanın kralında binersiniz, cebinizde para olur. Öyle. Çok şükür ben öyle yapıyorum. Yani tek fonksiyonlu değil, çok fonksiyonlu olmak önemli. Her şeye meyilli olmanız lazım. Mesela ben 4 sene otoboyacılığı yazları gittim. Öğrendim, otoboyacılığını öğrendim. Bunu da biliyorum. Onu da biliyorum. Motosiklet tamiri yapıyorum, ev boyuyorum, restorasyon yapıyorum, tadilat yapıyorum. Tamam mı? Katopiye çekerim, stopiye çekerim. Duvar örürüm, duvara sıva çekerim. Motosiklet tamiri zaten yapıyorum biliyorsunuz. Yani bu insanın kendi elinde. Çok iş yaparsanız çok para kazanırsınız. Örnek A firmada çalışıyorsunuz, 2300 liraya çalışıyorsanız başka işlerde yapın kardeşim. 2300 liraya yani geçinmeye mi düşünüyorsunuz? Yok. 2300 oradan alırsın, 300 lira oradan alırsın, 500 oradan alırsın, 250 oradan alırsın. Yani parayı da bile kullanmak, parayı kazandığınız parayı da kullanmak önemli yani. Yani gidip buna verirseniz kusura bakma yani. Buna para yetmez. Siz bilirsiniz. İnşallah iyi şeyler söylemişimdir. Hakkınızı helal edin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi geceler, esenlikle kalın.